Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kozmik Arı. Bugün P U B G Livik modunda oynuyoruz.
Şuralara ben bari.
Bir kız arkadaşımızla beraber bakalım neler yapacağız. Sema ile oynuyoruz. Sema ilk defa oynuyor.
Ben konuşmuyorsun.
Kendisi şu an hiç ateş etmiyor. Botu bile zor vuruyor aslında ama bakalım nasıl oynayacağız. Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal bizi bunlar mahvedecek, linç edecekler, içimizden geçecekler. Hemen Krapgras'a atlıyoruz. Burayı çok seviyorum. Buraya yine inenler oluyor.
Ay çok heyecanlı bakalım. Gel bak. Bak.
Silah ver bana.
Silah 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 yok.
Bu ne ya? Silah yok ya. dört x verdi. Her şeyi verdi. Silah vermedi arkadaşlar.
Silah hiç yoktan iyidir.
M yedi yüz verdi. T P verdi. Tamam.
I need a scope.
Ha, nereye gidiyor?
I got supplies.
Bir çatışma var orada. Hemen oraya el atmak istiyorum Kozmik Arı olarak. Güvenlikten sorumlu kişiyim arkadaşlar. Buraların hemen güvenliğini almam lazım.
Neredesin sen?
Biri geliyor, fark ettim. Evet, ilk güvenliğimizi de şu an sağladık. Acaba M dört gördüğünüz gibi arkadaşlar yine M on altı A'yı aldım. M on altı A'yı kullanmak gerçekten çok güzel bir silah. Yeter ki onu kullanmayı bilin. İzleyin şimdi M on altı Show.
Hayır.
Gördüm rakibi.
Bak,
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. M on altı ile rakip affetmem.
Watch out!
Burada rakip burada.
Watch out!
keşke bir dürbünüm olsaydı.
Watch out!
Takım arkadaşı sattı arkadaşını.
Watch out!
Ay gideyim ben onun çantasını alacağım.
Wait.
Kız arkandan geliyor. Ne yaptın lan orada?
Oha nasıl oluyor?
Canını kurtardım resmen. Bana can borcu var şu an kendisinin. Bu arada biri daha ateş etti galiba.
Dürbün yok ya.
Hemen güvenlik olarak gidiyorum oraya.
Watch out!
Büyük ihtimal öleceğiz ama ne zaman bakalım.
Hı.
M on altı affetmem biliyorsunuz. Orada arabayı da bıraktık ama neyse arabasız gidelim artık. Şöyle bir uyanık kol yapalım.
Stay alert.
Şu an bir takım arkadaşım daha bir oyunu bilen birisi olsa şu an felaket bir yargı da atacaktık ama olsun. Bakın yanıma gelmiyor şu an.
Beyefendi.
Form up on me.
Bir şey okuman, benim için bir şey okur musun? Evet, tamam.
Form up on me.
Hayır, bir tane bir tane.
Şurada birini gördüm sanki.
Ama şu an değil. Bekle birazcık. Sen şimdi yine başka oyun.
Bir tane yükleyeceğim. Bir tane. Bir tane. Bak şimdi bir tane daha bekliyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Şu an her yerde rakip var arkadaşlar.
Sen de mi gidiyorsun?
Biraz gerildik arkadaşlar şu an çünkü her yerden açılıyorlar. Nerede olduklarını tespit etmeye çalışıyorum.
There's an ambush. Play it safe.
Mermimiz yetecek kadar var.
Dürbün yok mu sende hiç fazla? iki, üç.
Marked a location.
Bu arada dipçiksiz oynuyorum M on altı A'yı.
Hı, tamam. Evet.
There's an ambush. Play it safe.
Nerede bunlar? Haydi gelin yanıma.
Aa, drop düşüyor.
Arkadaşlar yine şu an her zamanki gibi tavşan gibi diyoruz ve şu an bir kız ile oynuyoruz.
Şu yukarı çıkıp aslında oraya bakabiliriz.
Şu an ikimizin de burada olması çok riskli. Ha, adam gördüm.
Hmm. Hmm.
Oha oha, nasıl ölmedin ya?
Watch out.
Orada evet, oraya girdi.
Bir ton oraya mermi vurdum. Büyük ihtimal drop aldığı için hep üçüncü seviye adam. Ay, ona bakarken etrafıma şu an bakamıyoruz. Etrafımıza bakamıyoruz. Şu an adam evin içine girdi büyük ihtimal.
Saklanıyor.
Biri daha var.
Ay bayılttı beni. Hii.
Şu an felaket sıkıştık. Kötü sıkıştırdılar. Biz hemen gitmemiz lazım.
Fall back to safe zone.
Ama bak şurada da var adam.
Beni gördü.
Fall back to safe zone.
Şu an benim takım arkadaşı
Ay beni bayılttı orada.
yalan oldu çünkü beni takip etmiyor.
O karşıda. Nereye gittin sen? Bak burada tam.
Burada iki tane bayan aldık ama işimiz sıkıntı.
Bilmiyorum ki, görmedim ki. Dede demin kapının önünde konuşuyordu.
Rakip beni çünkü sıkıştıracak şu an.
Evet, karşı apartmandaki çocukla konuşuyordu.
Sema keşke düşmeseydi. Çok güzel olacaktı arkadaşlar. ikiye iki kaldık.
Beni bıraktı bir de.
Bu da daha demin benim vurduğum kişilerdi büyük ihtimal.
Hayır, Mesut abim de. Evet.
Drop alan kişiler ve bu maçı da kaybettik Araplara karşı.
Ali, Ali abim de geldi. Aha, bilmiyorum, o da geldi, bir şey aldı buradan. Tabii canım, onu da alırlar.
Ve şu an en büyük hata yaptım.
Tabii canım, dünden beri Ulaş hep arıyor ya.
Adam değil mi ya o?
Aha, tamam.
E, adam o.
Beni neden kurtarmadı? Böyle gitti. Bir kere daha kurtarsaydın ya.
Şu an çok riskli arkadaşlar. Çıkarsam beni yine öldürecek. Çok güzel. Aldım bunu da, harika.
Öldürdü son bir kişi.
Son bir kaldı. Alabilir miyim inşallah?
O da beni öldüren o kayalığın oradaydı. Kaya tepedeydi.
Allah kahretsin ya.
Bak beni öldürdün.
İşte Arap'ın hain sonu.
Gördün mü?
Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu videoyu atacağım. Siz de izleyin bunu. elli hasar vermişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım arkadaşım on yedi mermi atmış sadece. <laughs> Tekrardan umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.